Bu söylediğim üç tane beyit kendi beyitlerimdir. Yazmışım. Defterim var. Kayıtlıdır. Bantlarda da kayıtlıdır. Bir tane de yine bizim Rufai dervişlerinden söyleyeceğim. Ah bilmez oldum ben sağımı solumu, ervahta gönlümüz yara bağlıdır. Sorma benim ahvalimi, halimi, ezelden gönlümüz yara bağlıdır. Bilmez oldum ben sağımı, solumu, ervahta gönlümüz yara bağlıdır. Ah ol dedi o anda var oldu cihan, ruh cesedi buldu teşrif etti can. Yok ol dese biter kevn ile mekan, çünkü emir o settara bağlıdır. Yok ol dese biter kevn ile mekan, çünkü emir o settara bağlıdır.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Siz?
Cem olsa bir yere ulema arif, aşkı olmayana edemez tarif. Sor beyan eylesin bir ehli tarih, çünkü gönlü o settara bağlıdır. Cem olsa bir yere aşık güruhi, dağılır her yana tevhidin nuru. Kırılır gönlünün kibri gururu, ama bu iş biraz zora bağlıdır. Ha, biraz zora bağlıdır. Erbabiyim doymam aşkın dadından, cihan feryat eysin hey feryadından. Tarikimiz Ahmet Baba yedinden, Şah Rıfai Ulu Pire bağlıdır. Tarikimiz Mevlüt Baba yedinden, yedinden, Şah Rıfai Ulu Pire bağlıdır. Efendim işte bizim Hafız Muhammed Çelik kardeşimin oğlu geldi. Onu da kırmadık. Bir iki üç tane biraz da rahatsızdım söyledim. O da olsun benden bir hediye.
Evet.
Allah ona da can sağlığı versin.
Amin.